Ben şimdi size LinkedIn'den yazsam direkt yazışmaya mı başlıyoruz? Yazıyorum hemen. Şöyle diyeyim, LinkedIn'den direkt yazışmak diyemeyeceğim ama şunu diyeceğim. Madame Coco mağazalarından bir şikayetiniz varsa, yaşadığınız üslup olarak, tavır olarak yaşadığınız bir sıkıntı varsa bunu bana ve veya icra kurulundaki herhangi bir arkadaşıma, genel müdür yardımcısına, bir direktörümüze ya da müşteri hizmetlerimize döndüğünüz an evet aynı gün içerisinde geri dönüş alacaksınız ve alıyorsunuz. Nitekim bana da bazen gece 11.30'da bile gelse yanımda telefonum muhakkak bakarım ve anında da dönerim. Ve dönüşüm de genelde şöyle olur. Hatta genelde demeyeyim, her zaman böyle olur. Bu bir script değil ama gerçekten böyle hissettiğim için öyle. Hem kendim hem de şirketim adına özür diliyorum. Yarın sabah ilk saatlerde müşteri hizmetleri müdürümüz sizinle irtibata geçecek ve hızla sıkıntınızı çözüme kavuşturacağız. Ben bizzat süreci takip ediyor olacağım ve ben de geri bildirimi tüm arkadaşlarıma veriyor olacağım. Kendimizi daha da iyileştireceğiz. Bu gece de olsa böyle, gündüz de böyle olsa böyle, sabah 6'da koşu bandında yakalansam da bu mesaja yine aynı şekilde muhakkak ki hızla geri dönüyorumdur ve aynı gün içerisinde biz o sorunu çözüyoruzdur. Dolayısıyla evet, müşteri bizim için çok önemli. Çünkü hiç şüphesiz yaptığımız işin sürekliliğini sağlayan, devamını sağlayan müşterilerimizle ilişkimiz. Onu yitirdiğimiz an biz Madame Coco olarak bu büyümeyi sağlayamayız. Bunun son derece bilincindeyiz. Dolayısıyla odağımızda ve temel hareket noktamızda her zaman müşteri var. Her zaman da var olmaya devam edecek. Dolayısıyla bir sıkıntınız, şikayetiniz varsa evet bana yazmaya başlayabilirsiniz ve direkt benimle yazışma moduna birlikte geçiyor olacağız diyebilirim. En zor müşteri hikayenizi sorsam. Evet, çok güzel olmuş. Güzel bir örnek. Bir tane örnek geliyor aklıma. Hatta geçenlerde devri zamanda beraber çalıştığım müşteri hizmetleri müdürü arkadaşım Gökhan Paçalı'yla LinkedIn'de bir yazışmada karşılıklı mesajlaştık. Hadi onu anlatayım. Firma ismi vermeyeyim ama yaşadığımız bir tecrübe. Yıllar öncesinde ben pazarlama direktörüyken Gökhan'la beraber yaşadığımız. Ben o zaman da evet müşterileri, şikayet eden müşterileri arıyordum. Her zaman aradım zaten. Yani şikayet edildiği an dönülüyor olması müşterilere bir gönül ferahlığı veren, iyi hissettiren zaten ilk davranış şekli. Dolayısıyla her birimizin perakendede yer alan tüm yöneticilerin müşterilere çok hızlı dönüyor olması bence çok gerekli ve yıllardır benim de gündemimde olan bir aksiyon, aldığım bir aksiyon. O zaman da yine nitekim böyle günlerden bir tanesinde aynı zamanda çağrı merkezini dinlemek ve çağrı merkezinde belli random checkler yapmak, müşteri şikayetlerini duyabilmek, nasıl yanıtlıyoruz, nasıl acaba iletişime geçiyoruz müşterilerle, bunu dinliyor olmak da son derece önemli. Bunlardan bir tanesini Gökhan'la beraber dinlerken bir üniversitede asistan olan bir arkadaşımızın bir şikayetine denk geldik. Şikayet şöyle başlıyordu.
Ben sizden X ürünü aldım. Siz bana Y'yi yolladınız. Lütfen bunu değiştirin. Şimdi bir sonraki çağrıyı dinlemeye başladık. Bu defa şöyle devam etti. Ben sizden X ürünü almıştım. Siz bana Y'yi yolladınız. Ben size şikayet ettim ve siz bana bir tane daha X yolladınız. Bir sonraki aramada çağrı merkezi cevap veriyor tekrar üçüncüde. Bu defa diyor ki bende iki tane X ürün var. Y'yi de yolladınız. Bu iki tane X ürünü alır mısınız lütfen? Çünkü bunları ben ödemedim. Ve çağrı merkezi de orada polemik yavaş yavaş başlamaya başlıyor. Çünkü çağrı merkezinde çalışan arkadaşımız diyor ki bizim X olan ürünlerimiz sizde niye var ki? Müşteri de diyor ki tabii bilmiyorum niye var yani. Hiçbir fikrim yok ama var. Bunları almanız lazım. Ama bizde sipariş numarası yok. Tabii gerilim başlıyor yavaş yavaş. Bir sonraki çağrıya geçiyoruz. Ve çağrıda artık derken bir sonraki, bir sonraki kimse yardımcı olamıyor. 7. 8.ye geldiğimizde müşteri artık şu noktaya dönüyor. Arkadaşlar ben şu anda balayındayım. Eşim denize giriyor. Bense kumsalda sizle telefondayım. <laughs> Çağrı merkezinde görüşme halindeyim. Lütfen birisi benden bu X ürününü alsın. Eşim bana bağırıyor gel diye ve ben gidemiyorum denize. Şu anda sizleyim burada. Ve ben bunu artık kargo firmasına da vermek istemiyorum. Şirketin sorumlusu gelsin lütfen. Neyse. Biz bu çağrıyı da tabii peş peşe dinler dinlemez Gökhan dedim ben hadi atlayalım gidelim hemen biz alalım seninle ürünü teslim müşterimizden. Ve biz gittik. Aradan işte 3-4 gün geçmiş, müşterimiz de balayından dönmüş, üniversitesinde kapıyı çaldık, içeri girdik. Merhaba dedim, ben Cem Işık. A mağazasının pazarlama genel müdür yardımcısıyım. Sizi çok üzmüşüz. Yardımcı olmaya ve size destek olmaya ve ürünleri de teslim almaya geldim. Diğer iki asistan arkadaşımız usulca kulaklıklarını taktılar. Gökhan da kendini tanıttı tabii. Çok keyifli bir dakikaydı çünkü girdik, biz çok mahcup bir şekilde girdik içeri. Ama şunu gördük, asistan arkadaşımız son derece içten ve samimi bir şekilde çok özür dilerim, ben sizi çağırmamıştım, böyle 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 olmasını istemedim diye yanıt verdi. Dedim estağfurullah, bu bizim özrümüz, bizim kabahatimiz, ne demek, rica ederiz. Oturduk, sohbet ettik ve peki bu nereye evrildi? Bir ay sonra aynı üniversitede ben müşteri hizmetleri ve deneyimleri üzerine konuşmacı olarak davet edilmiştim. Benim için çok orijinal örneklerden bir tanesidir. Geçen de dediğim gibi LinkedIn'de Gökhan'la böyle karşılıklı yazıştığımız bir müşteri şikayeti üzerine yine altında yorumlaştığımız bir paylaşımdı. Çok da keyifliydi. Çok enerjik ve pozitif gözüküyorsunuz. Normal hayatınızda da böyle misiniz? Bu enerjiyi neye borçlusunuz? Teşekkür ederim öncelikle. Şöyle söylememde fayda var. Bu ay hatta CEO Life'da, CEO Life dergisinde bir röportaj gerçekleştirdik. Ve orada da ben kendi yaşamımı yine bu şekilde anlattım. Benim için, benim işim, benim tutkum. Ben aslında ODTÜ'yü bitirdikten sonra yurt dışına Amerika'ya gittiğimde ya konservatuara gidecektim. Nitekim San Francisco Konservatuarı'nda klasik gitar yüksek lisanslı sınavına girmiştim ve kazandım.
Bir de San Jose State'te inşaat mühendisliği yüksek lisansı sınavına girmiştim ve başvurmuştum. Onu da kazanıp ikisini de başladığımda harçlığımı kazanmak maksatlı o zamanki Circuit City mağazalarında var olan ve şimdi olmayan ama Amerika'nın deviydi o zaman, elektronik tüketici elektroniği perakendisiydi. Güvenlik görevlisi olarak göreve başlamıştım. Başlayış o başlayış. Perakende bende bir tutkuya dönüştü. Aklınıza gelebilecek her pozisyonda çalıştım. Bir müddet sonra inşaat mühendisliğinden vazgeçtim çünkü perakende tam benlikti gerçekten. İletişimi çok sevdim, müşteriyi çok sevdim. Yaptığım işi her gün değişmesine, o dinamizme bayıldım. Bir taraftan da müzikten vazgeçtim çünkü artık benim mesleğim perakendeye dönüşmüştü. Gerçi müzikle bağlantım tekrar başladı sonra ama o yıllarda vazgeçtim diyeyim. En azından araya 20 sene gibi bir süre girdi. Ve perakende de ben aldığım her pozisyondan müthiş keyif aldım. Bana müthiş enerji verdi. Ama tabii ki çok yorucu. Özellikle de saatleri ve mesaisi belli olmayan bir meslek perakendecilik. Dolayısıyla ben enerjimi nasıl koruyorum? Sabahları 5.45'te kalkarım. 6 çeyrekte Ortaköy'deki spor kulübüne girerim. Ardından sporumu yaptıktan sonra 8 çeyrekte de mesaimin başındayımdır. Ve bu ritüeli asla bozmam. Gece 12'de seyahatten de gelsem sabah 5.45'te kalkar spor salonuna girerim. Çünkü spor yapmak beni çok zinde tutuyor ve enerjik tutuyor diye düşünüyorum. Her akşam da son 3-4 senedir gitara geri döndüm dedim ya. Kızım artık çok iyi piyano çaldığı için bir noktada ben de ona eşlik ederim diye düşünmüştüm. Klasik gitardan elektro gitara dönüştü. Şimdi akşamları yarım saat 45 dakika uyumadan mutlaka elektro gitarımı elime alıyorum. Ve moduma göre, duyguma göre farklı bir eser, farklı bir parça çalıyorum. Ve o bana çok iyi geliyor gerçekten. Kendimi çok iyi hissettiriyor. Ama pozitiflik diye bakarsanız, evet ben hayatım boyunca tüm krizlere ve tüm sorunlara pozitif bakmaya çalıştım. Çünkü pozitif baktığınız zaman kişilere ve yapılan hatalara kişi bazlı odaklanmayıp da süreçlere, sonuçlara baktığınız zaman o zaman süreci düzeltiyorsunuz ve yolunuza bakıyorsunuz. O kriz arkanızda kalıyor. Sonra da krizin neden oluştuğunun detayına iniyorsunuz. Süreçleri de düzelttiğiniz zaman yolunuza devam ediyorsunuz. Bir perakendeci olarak benim de hayatımda birçok kriz var. Ama şunu biliyorum ki benim negatif enerjiyle dolaşma gibi bir lüksüm bu şirketin CEO'su olarak yok. Ben negatif enerjiyle dolaşırsam hiç kimseyi motive edemem. Dolayısıyla ne kadar düşersem düşeyim ki Muhammed Ali Clay için denir ki hayatında en az yumruk yemiş olan boksör değildir. Belki en çok yemiş olan boksördür. Ama yerden en hızlı kalkan boksördür. Ben de hayata biraz böyle bakıyorum galiba. Pozitif enerjiyle dolaşmak, pozitif enerjiyle bakmak, sorun da çıksa çözüm odaklı yaklaşmak benim en önemli misyonlarımdan bir tanesi diye düşünüyorum. Dolayısıyla pozitif olmaya çalışıyorum diyelim hemen her zaman. Evet ve son sorumuz 2025 yılı için mağaza açılış hedefleriniz nelerdir? Türkiye ve yurt dışındaki büyüme planlarınız hakkında bilgi verebilir misiniz? MadameCoco.com'un Türkiye'deki satışlar içerisindeki payı %22. Yani aslında bizim o kadar hızlı mağaza açmamıza rağmen Müthiş bir etkileşme var mağazalarımız ve e-ticaret sitemiz arasında. Dolayısıyla biz her iki tarafa da yatırım yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bugün Cem Işık önden de arkadan da yandan da tepeden de baktığınızda yine aynı kişi. Markaya da bu şekilde davranıyor olmamız lazım ve hizmet verdiğimiz her kanalda müşterilerimize doğru ürünü doğru fiyatla doğru kampanyayla iletmeye çalışıyor olmamız lazım ve aynı hizmet kalitesini her yerde koruyor olmamız lazım diye bakıyoruz. Dolayısıyla bir taraftan mağazalaşmamız devam ederken bir taraftan dijitale yatırımlarımız devam edecek. Bizi en heyecanlandıran gelişmelerimizden bir tanesi bu ay içerisinde yapmış olduğumuz madamecoco.eu'nun artık live olması. madamecoco.eu diyorum ama aslında o da madamecoco.com ve Avrupa'da 5 farklı dilde olan, eğer Fransa'daysanız responsive olarak Fransızca açılan, eğer İngiltere'deyseniz ya da Almanya'daysanız responsive olarak ilgili dilde açılan bir site diyebilirim. Ve bu site sayesinde biz artık müşterilerimize, Avrupa'daki müşterilerimize hitap edebiliyoruz ve ürün gönderimi yapabiliyoruz. Ancak bunu yaparken de stratejimizi çok hızlı gönderebilmek, aynı gün teslimatı sağlayabilmek üzerine kurguladık. Daha bu ay içerisinde live olan bu sitemizde, canlıya geçen sitemizde şu anda 2 günle bu hizmeti gerçekleştirebiliyoruz. Çünkü site canlıya geçmeden aylar önce zaten Düsseldorf'ta, Netatel'de depomuzu kiralamıştık ve entegrasyonlarına başlamıştık. Dolayısıyla şu anda Düsseldorf'ta, Almanya'da hiç mağazamız yokken Düsseldorf'ta olan depomuz sayesinde Avrupa'daki müşterilerimize 2 gün süreyle teslimat yapabiliyoruz. Çok yakın süre içerisinde günübirlik teslimata geçeceğiz. Peki bununla yeterli duracak mıyız? Hayır. Devam ediyor yatırımlarımız. Şu anda İspanya'da depo arayışımız var ki biz İspanya'da açacağımız depoyla Güney Fransa, İspanya, İtalya, Portekiz gibi ülkelere hizmet verirken günübirlik sevkiyatla Almanya'daki depomuzda da Orta Avrupa, Doğu Avrupa ve Kuzey Avrupa'ya hitap edebilelim. Dolayısıyla yatırımlarımız devam ediyor, etmeye de devam edecek. İlerliyor olacağız bu yolda ve ben madamecoco.eu'nun, madamecoco.com'un Avrupa sitesinin bizim için müthiş bir çağ dönüşümü olacağını düşünüyorum şahsen. Nitekim şu bir ayda da daha lansmanını bile yapamadan aslında gördüğümüz kadarıyla hiç mağazamız olmayan ülkelerde bile çok ciddi satışlar gerçekleştirdik. Ben Madame Coco'ya Avrupa'daki tüketicilerin nasıl yaklaştığını irdelediğimizde tabii ki müşteri tabanıyla, müşterileri de detay inceleyerek, segmente ederek ve rakamlarına, datalarına bakarak, onaylarını aldıktan sonra elbette incelediğimizde şunu da görüyoruz. Buradaki sadece Türk müşterilerimiz değil, Madame Coco'ya ilgi gösteren, hangi ülkede açarsak açalım ilgili ülkenin vatandaşları Madame Coco'yu çok hızlı bir şekilde benimsiyorlar ve bunu benimsemelerinde birkaç tane neden var. Bir tanesi benim her zaman bahsettiğim Madame Coco'nun ürününün kalitesi ve doğru kaliteyi doğru fiyatla Doğru kampanyayla müşterilerine sunabilmesi. Bir taraftan teknolojiyi kalple birleştirebilen bir marka olması ve bunu doğru bir şekilde yansıtabilmesi diye düşünüyorum gerçekten. Ama tabii ki bunların da dışında Madame Coco'nun reklam gücü. Oradan da bir iki satır bahsetmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü Madame Coco reklamımızı 3 Ocak 2021'de canlı yayına aldık ve gerçekten müthiş olumlu geri bildirimler aldık Türkiye'de. Bunu aslında globale nasıl acaba taşırız diye düşünmeye başladık ve Kulüp dizisinde Salih Bademci'nin o harika Matilda sahnesini hatırlayalım. Çünkü biz oradan esinlendik. Matilda sahnesinde enfes bir şekilde ıslıkla söylüyordu biliyorsunuz. Biz de reklamımızda döndük, dedik ki o Madame Coco, o Madame Coco diyelim ve arayı aslında enstrümantal müziği ıslıkla dolduralım. Böylece herhangi bir sözü Almanca'ya, Fransızca'ya, İngilizce'ye çevirmeye çalışıp da sakil kalacak bir görüntüye, bir duyuma neden olmayalım. Ama ıslıkla yaptığımızda alt bantta ilgili ülkedeki mağazalarımızı ilgili ülkenin diliyle yazalım. Eğer bir kampanyamız varsa kampanya kulakçığında da ilgili ülkenin diliyle yine kampanya kulakçığını yazalım dedik. Bunun ilk örneğini Sırbistan'da yaptık. LinkedIn sayfamızdan hem benim hem şirketin bunu izleyebilirsiniz. Ve Sırbistan'daki reklamımız, gerçekten televizyon reklamımız inanılmaz pozitif geri bildirimler aldı. Çünkü bir gerçek var ki jingle'ımızın, sound logomuzun aslı olan Orşan Zeyze tüm dünyada çok iyi bilinen, bizim de dünyadaki telif haklarını aldığımız bir eser ve harika bir eser. Buna o Madame Coco, o Madame Coco deyip arayı, o jingle'ı ıslıkla geçtiğiniz zaman hemen her ülkede çok hızlı tanınan, benimsenen ve özümsenen bir esere dönüştü. Dolayısıyla onun da müthiş faydasını yaşıyoruz diye düşünüyorum globalde. Yaşamaya da devam edeceğiz. Nitekim bunun için global pazarlamamız konusunda da çok ciddi atılımlarımız var. Sadece televizyon değil, dijitalde, radyoda, hatta ve hatta outdoor mecralarında reklamlarımız başladı ve devam edecek. Her bir ülkeyi sırayla devreye alıyoruz. Bu da bizim büyümemize hız katacaktır diye düşünüyorum 2025'te. Dolayısıyla 2025 bizim hem yurt içinde mağaza açmaya devam ettiğimiz, hem yurt dışında mağaza açmaya devam ettiğimiz, olmadığımız yeni ülke ve kıtalara açıldığımız, Madame Coco Prestige aplikasyonu çok daha ön plana çıkartabildiğimiz bir yıl olacak. Ve biz topluluk yönetimiyle birlikte de bütün müşterilerimizin hayatlarına çok daha yakından temas etmeye çalışacağız marka olarak. Bu uğurda da emek sarf eden tüm arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ederim.